İsterim.
<laughs> Burak Yılmaz Van Seyit. Komik. I Q seviyen hangi ülke ortalamasına daha yakın? Nasıl test lan bu? Chat beraber miyiz? Öncelikle söyleyin bakalım. Bu seri hangi sayıyla devam etmeli? bir, bir, iki. bir, bir. Dur sus sakın sikerim. He tamam söyle, söyleyenin amına koyarım söyleyeyim. Ben yapacağım. bir ile biri toplamış iki, iki ile biri toplamış üç, iki ile üçü toplamış beş, beş ile üçü toplamış sekiz, sekiz, yirmi bir. Sırayla toplayarak gitmiş. Abi çok zeki bir adamım ya. Saklı kırk iki, kırk bir bin üç yüz doksan iki ise otuz bir bin dört yüz doksan iki. Ne diyor lan Umur?
Kanka kaslı işte.
Çok kolay abi.
Ha tamam şey baş harfleri tamam kaslı. Merve on altı yaşında ve kardeşinin dört katı yaşında. Kardeşi dört yaşında. Merve kaç yaşındayken kardeşinin yaşı... Ananın amı ya bundan abi chat siz bilirsiniz. Oğlum bir dakika dur sikerim chat'e bakarsam orospu çocuğuyum. Çözeceğim bekle bekle bekle. Söyle, hiç kimse söylemesin. Piçim ki biliyorum piçim ki biliyorum piçim ki. Merve on altı yaşındaysa kardeşi dört yaşında dört katı. Merve kaç yaşına gel? Merve yirmi iki olsa Merve'nin kardeşi kaç yaşında olur biliyorsunuz mu? Aralarında bunların on iki yaş var. Merve yirmi iki yaşında olsa kardeşi on iki yaşında. Bunların arası on yaşında olur. Değil. Merve yirmi dört olsa kardeşi on dört yaşında. Bunların arasında kaç yaş var oğlum? on iki yaş var. on iki cevap yirmi dört. Piçim ki yirmi dört. Tamam Merve on iki tamam.
Oha.
Hangisi bu iki şekil birleştirilerek elde edilir? Hangi ikisi? Bunu ben yapamam.
Niye yapamayacaksın abi?
Çok basit abi.
Bunu, bunun için Orkun Işıtmak'ı çağırın. Hangisi bu iki şekil birleştirilerek elde edilir? Burası yeşil. Bu. Yaptım lan. Hangi sayı aslında bu seriye ait değildir? iki, üç, altı, yedi, sekiz, on dört, on beş, otuz. Kanka otuz çok yüksek ya. Ama otuz sekizmiş, ananı sikeyim ya. Hangisi iyi yuvarlanır? Umur.
Efendim.
Ha şey. <laughs>
<laughs>
Kanka vallahi bu, bu iyi yuvarlanır. beş. Evet. Soru işareti yerine ne gelmeli? Kesin B. Aymış. Son olarak boş yere hangi şekil gelmeli? Ya sikerim bu zaman kaybı. B, Bismillah'ın B'si. Yine yanlış.
Hayır.
Ya abi.
Hadi siktirin gidin moruk. Prensesle randevum var tamam mı? Prens El Elizabeth'le hanımefendiyle randevum var. Hadi görüşürüz.
Ölmedi.